Evet sevgili izleyenler, 11 köyü birbirine bağlayan yolun hemen girişindeyiz. Yanımızda köy muhtarlarımız var. Köy muhtarlarımızdan burada hemen hemen gün aşırı kaza oluyor ve buradaki bir düzensizlik ve lamba istekleri var. Bunları da kendi ağızlarından alalım. Bakalım daha büyük dertleri neymiş.
Burası bizim 11 tane köyümüzün ana Sinop asfaltından ayrım noktası. Yapıldığı günden itibaren sürekli kolay, işte görüyorsunuz yol ayrımı noktası sürekli kazalara sebep oluyor. Bu kazaların en azından azaltılabilmesi için buraya biz karayollarından köy muhtarları olarak dilekçe yazdık, imzaladık, mühürledik. Buraya sadece çok fazla bir şey istemedik. Tüm karayollarımızda olması gerekli olduğu gibi buraya da bir ışıklı levhaların konmasını istedik ama şu ana kadar böyle bir çalışma yapılmadı ve bugün yine burada bir kaza oldu. İnsanlarımız yaralanıyor, sakat kalıyor. İşte bakın burada emaresi de belli zaten. Bir an önce buraya bir ışıklı levhaların konmasını istiyoruz. Israrla yetkililerimizden, karayollarımızdan. Bu sorunumuzun da işte görüyorsunuz bu yollarımız mevcut çok güzel şekilde yapılıyor. Bir sene iki sene önceki hali belliydi. Şu andaki hali çok güzel ama eksik. Şu anda buraya lamba istiyoruz kazaların önüne geçilmesi için.
Fener muhtarımın dediğine katılıyoruz. Bir an önce bunun yapılıp sağlığa kavuşun, insanların daha rahat şekilde hayatını sürdürebilmesi için biz de bu taleplerimiz inşallah gerçekleşir.
Yani trafik akışını daha rahat.
Evet efendim. Evet efendim. Teşekkür ederim.
Evet muhtarım, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ben de arkadaşın dedikleri gibi bunlar zaten bir şey söylemeye de lüzum yok. Görünüyor zaten. Bir an önce yapılması. Bir an önce.
Benim söyleyeceğim de işte <clears throat> karşı tarafta gördüğünüz gibi Altınkaya ve Derbent barajlarının ve 11 tane köyün bağlaştığı kesitte sadece trafik lambasının insanlar ölmeden yapılırsa çok güzel olur. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben de Kaygusuz Köy Muhtarı olarak benim de artı isteklerim. Biz buranın karşıdaki yolun açılmasını istiyoruz. Burası için ben yetkililere söylemiştim. Çetinkaya Belediyesi'ne aitmiş oranın yolu. Oranın yapılmasını istiyorum. En azından buranın yoluna çıkmaz traktörler. Bu taraf, bu yanki köylerde 15 tane köy var. Yani onların trafiği de biraz rahatlatması için o yolun açılmasını istiyorum ben de.
Eski köprümüzün bağlantısından, yani eski köprümüzün
Eski köprü
Bu Kemer Köprü mü?
talihi, eski tarihi Kızılırmak Köprümüzün bağlantısı olan tali yolun da açılmasını ayrıyeten direkt çıkıyor.
Sebze haline de direkt çıkıyor.
Açılmasını ayrıyeten istiyoruz tabii ki yani.
o da yani şimdi biraz trafiği rahatlatacak. Yani traktörler en azından bu tarafa yola geçmeyecek.
Yani traktör yolu olsun en azından.
Orada var zaten yolumuz. Onun yapılmasını ben söylemiştim yetkililerde de bir şey almadık yani bir senede söylemiştim ben.
Ama sonuç daha çıkmadı diyor.
Çıkmadı. İnşallah bundan sonra çıkacağını tahmin ediyorum.
Burada yine yatırımlar var, sulama var, sulu tarıma geçiş var. Ama sulu tarıma geçiş öncesinde bazı sıkıntılar var. Verimli toprak arazilerinin açık olarak geçecek olan sulama kanallarında hebası var. Bununla ilgili yine bölge muhtarlarıyla görüşlerini alacağız, sorunlarını alacağız, çözüm yollarını birlikte arayacağız.
Biraz önce Sinop asfaltından 11 köyün yol ayrım noktasında oradaki sorunumuzu size anlatmıştım. Burası 4 tane köyün, mevcut 11 köyün grup yolundan bu ayrılan 4 tane Adaköy, Kalaycılı, Koruluk, Fener köyünün grup yolu. Yaklaşık 100, 120, 120 bin dönüm toplam arazisi olan ve yılda iki mahsul, rahatlıkla iki mahsul ve sulu tarım yapılan Kızılırmak'ın sol tarafındaki toplam 25 kilometrelik bir alan grup yolu. Şimdi sorunumuz yıllardır, yıllardır bu yolun bugün mevcut teknolojinin son noktasındaki araç ve gereçlerimize yapılan tarıma cevap vermesi mümkün değil. Sayın Başbakanımızın halka sesleniş, halkımızı bilgilendirme açıklamalarında, toplantılarında ülkemizde yolu yapılmamış, suyu götürülmemiş, elektriği olmayan köy kalmayacak açıklamalarından cesaret alarak bizler bu köylerin muhtarları olarak sesimizi en azından Başbakanımızın, bakanlarımızın, Samsun ilimizin milletvekillerinin, valimizin, kaymakamımızın duyabilmesi için burada feryat etmek, derdimizi anlatmak istiyoruz. Gerçekten bu yolda çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Alternatif yolumuz mevcut. İsrarla yıllardır altyapısı hazır. Kızılırmak'ın kenarından hiçbir virajı olmayan, dümdüz altyapısı hazır olan yolumuzun buradan yapılmasını istiyoruz. Ama mümkün değil, bürokrasiye takılıyoruz, yolumuz yapılamıyor. Bizler şimdi size bu yoldaki sorunlarımızı göstereceğiz, virajları göstereceğiz, buradaki yaşanan sıkıntıları göstereceğiz. En azından çözüm olmasa bile bizi yönetenlerin bu sorunumuzu bilmelerini istiyoruz. Bilsinler, sıkıntımızı duysunlar ama yapmazlarsa yapmasınlar.
Peki efendim bu Kızılırmak settesi kenarında dediniz, sette yolunda.
Derdimiz çok büyük.
Gerekçe ne peki? O neden altyapısı yapılmış halde size izin verilmiyor burası?
Evet, Kızılırmak Settesi'ndeki sorunlarımızı biz muhtarlar olarak aslında aştık.
Bölge müdürümüz, Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz gerçekten bu konuda bilgili bir insan.
Genel sekreterimiz.
Genel sekreterimiz her şeyi biliyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Fakat gerekçe, şu anda bize sunulan gerekçe, burası köy yolları ağında olmadığı için biz buraya harcama yapamayız, yapamıyoruz gerekçesi var. O zaman biz istiyoruz, oraya harcama yapamıyorsanız gelin bizim bu yolumuzu yapın. Buraya yapacağı masraf, bu yolu komple sökmesi gerekir. Bu virajları ortadan kaldırması gerekir. Buraya yapacağı masrafın onda biriyle oraya asfalt yapacak. Biraz sonra size orayı da göstereceğim. Dümdüz, altyapısı hazır bir yol. Beni asfalt yapın diye ağlıyor ama biz o tozda boğuluyoruz, biz ağlıyoruz. İşte şu anda Kalaycılı Köyü sınırları içerisindeyiz. Yaklaşık bir 7-8 kilometrelik bir mesafedeyiz. Bundan sonra aşağı yukarı bir 15 kilometre daha yolumuz. Bunun Fener'e kadar olan 6 kilometresi benim köyümden 6 kilometresi tamamen stabilize ve toprak yol. Tarihi 1876'da Osmanlı Devleti tarafından Fransızlara yaptırılmış Kızılırmak Deniz Feneri. Tarihi değeri var. Orada Türk bayrağı dalgalanıyor. Ama bugün bir vatandaşımız bu fener merak ettim göreyim demiş gidebilmesi için o 6 kilometrelik stabilize bozuk yoldan arabasıyla gitmek istediği zaman bakıyor, alt takım vuruyor, şu vuruyor, bu vuruyor, geri dönüyor, gidemiyor. Ben şimdi onların bu sorunu, bu sıkıntıyı onların ayağına, masalarına bizzat göndereceğim. Orada oturdukları yerden görecekler ama oturdukları yerden çözüm üretemeyecekler biliyorum. Bizzat gelip yerinde üretmeleri gerekir. Evet, işte buradaki sıkıntı gördünüz. Yoldaki çukurları. Bu sene itibariyle, biz bu sene itibariyle bu yolun yapılmasından, yani yapılabilmesinden ziyade şu gördüğünüz çukurları kendi imkanlarımızı dahi kapatabilmek için ilçe özel idaremizden, köylere hizmet götürme birliğimizden defalarca bu köy muhtarları bizler defalarca ısrarla 2 kamyon, 3 kamyon rotbis istememize rağmen onu dahi alamadık. Bırakın yolu yapmaktan, işte görüyorsunuz onu dahi yapamadık. Daha başka bir şey söyle.
Özel bir şey mi var? Yani efendim, yani burada şimdi 11 köyü bağlayan bu ana grup yolda yani peki idarecilerle bir sıkıntı mı var? Nedir yani? Gerekçe nedir? Niye böyle bu sıkıntı bu zamanda teknolojinin bu kadar gelişmişliği var? Hatta sulama kanalları bile buraya yapılıyor. Arazi toplulaştırması var. Peki yol neden göz ardı ediliyor?
Bilmiyorum.
Bilemediğimiz bir şey var. Hiç kimseyle bir şeyimiz yok. Herkese karşı, bizi idare edenlere, yönetenlere karşı en ufak bir sorunumuz yok. Yeteri kadar hepsiyle diyaloglarımız var. Hepsiyle yapılması gerekli olan her türlü müracaatlarımız. 8 senedir mücadele ediyoruz. Bir dosya dolusu evraklarımız var. Ama yapılan hiçbir şey yok.
Ben muhtarımın dediğine katılıyorum. Özellikle bu rotmix malzemesini defalarca daire amirlerine, siyasilere söylediğimiz halde maalesef bir kamyon dolusu, iki kamyon dolusu rotmix'i alamayıp şu yolumuzun halini görüyorsunuz. Ki biz insanlar gördükleri yerde bize sitem ediyorlar. İnsanlara karşı da mahcubuz. İşte görüyorsun halimizi. Yollarımız berbat, perişan. Bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Evet. Hiçbir şekilde bu yola yapacak olduğumuz masrafın %25'iyle 10 kilometre asfalt yapılacak şekilde birkaç sefer para ayırdık, ayrıldı devlet tarafından ama ne yazık ki bir kabul görmedi. Bu insanlara 8 yıldır söz veriliyor. 8 yıldır. 8 yıldır bir şekilde bu yolumuzu yapıp bu insanlara sağlıklı bir şekilde ulaşıma kavuşturamadık. Yani insanlar da üzgün, biz de üzgünüz. Evet. Diyeceklerim bu kadar. Yetkililere buradan selam olsun diyorum.
Millet bize devamlı sıkılcım yapıyor. Siz nasıl muhtarlık yapıyorsunuz? Biz 7 senedir muhtar arkadaşlarının 7 senedir bu yol için uğraşıyoruz. Sette içinde uğraşıyoruz. Ama tamam edeceğiz, yapacağız, gideceğiz ama hiç problem yok. Ha, görüyorsun şunlar da çekilsin. Burada görelim yani. Çok zor durumdayız, çok. Bafra'nın en berbat yolu bizim bu grup yolu.
Özellikle buna dikkat edilmesini istiyorum. Bizler hiç kimseyi şikayet kimseye etmiyoruz. Hizmet alamadığımız için feryat ediyoruz. Valimiz yeni geldi. Kaymakamımız daha 20 gün oldu geleli. Saygımız, hürmetimiz, her şeyimiz sonsuz. Hizmet edeceklerine de inanıyoruz. Ama bugüne kadar hizmet alamadığımız için bizler karamsar olduk. Ha, neyi bekliyoruz? Şunu biz ısrarla bekliyoruz, istiyoruz. Bizi yöneten, bizim başımızdaki başbakanımız bizim bu sorunumuzu bilsin, duysun. Ha, çözüm yapılmayacaksa da yapılmasın. Ama duyulsun, bilinsin. Kızılırmak boyu gezip böyle yeşillikleri, bu güzelim arazileri işte görüyorsunuz. Bu güzelim mahsulleri seyredip insanların içerisindeki streslerini atacağı bir noktalar. Ama gelin görün ki işte görüyorsunuz, araçlarımız birbiriyle sürtünerek geçiyor. Bugün bu yol benim ülkemdeki gelişmelere, benim ülkemdeki yeniliklere, şu bizim yolumuz uymuyor, yakışmıyor.
Dümdüz bir yol neden olmuyor?
İşte ısrarla size bahsettiğim, idarecilerimize ısrarla yolumuzun bu set üzerinden olsun dediğimiz yolumuz. İşte gördüğünüz gibi Kızılırmak Köprümüzden başlayıp ta Koruluk köyümüzün şu anda Fener köyüne kadar dümdüz olan bir yolumuz hazır. Her şeyi hazır gördüğünüz gibi. Altyapısı hazır. Buraya bir elek altı malzeme, üstüne asfalt malzemesi. Çok kolay yapılacak bir iş. Yani karşı taraftaki yolumuzun komple sökülüp yeniden yapılması, o virajların düzeltilmesi, çiftçilerimizin tapulu arazileri, birisi müsaade eder, birisi etmez, yine olmaz. Ama burada böyle bir sorun yok. Burada sorun sadece bu yolun köy yolları ağında olmaması. Bunu da almak çok zor bir şey olmasa gerek.
Gerekçe köy yollarında olmamasından mı?
Gerekçe bize söylenen gerekçe köy yolları ağında olmaması gerekçesi. Ama biz bugün bu yolu kullanıyoruz. Köy yolları ağında değil ama biz bu yolu kullanıyoruz. Başka alternatifimiz yok. Çünkü oradan efendim işte iki römork bir tır geçmesi mümkün değil. Mecburen yine bu yolumuzu kullanıyoruz. Kullanmaya da devam edeceğiz. Biz ısrarla 7 senedir, 8 senedir yolumuzun bu yoldan yapılmasını istiyoruz. Bütün bağlantılarımızı görüyorsunuz. Köylerimize bağlantılarımız 4-5 tane, her köyün 4-5 tane bağlantısı var. Ki nihayetinde bu sette şu anda yarım. Benim köyümden sonra bir 5 kilometre, 4 kilometrelik bölümü yapılmamış. Yarın ihale yapılacak, orası da tamamlandığı zaman burası insanlarımızın gezinti yolu olacak. Görüyorsunuz sağ taraf ne kadar güzel. Asfalt olmaması gerçekten bugün benim ülkeme yakışmıyor yani.
Burası dört dörtlük yol. Biz devletten hiçbir şey istemiyoruz. Bizim yolumuzu yapsın yeter. Millet de bizi sıkıştırıyor muhtarlar olarak. Millet de haklı. Bir yolu yaptıramadınız. 7-8 seneden beri uğraşıyoruz. Vermediğimiz dilekçe kalmadı. Gitmediğimiz yer kalmadı. Tamam yapacağız edeceğiz. Hep lafta kalıyor.
Yani yılan hikayesine döndü bu yol.
Evet. Aynı yılan hikayesi döndü. Şurasının hiç masrafı yok. Çok mücadele ettik bu yol için.
Köy hizmetleri yol ağına dahil olmadığından dolayı buraya kimse elini taşın altına koyup bu yolumuzu yapmıyorlar. Bu konuya biraz daha duyarlı olup bizim bu yolumuzu yapmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Kızılırmak Sulama Birliği Başkanı ve yanında köy muhtarları arkadaşları var. Efendim burada su geçecek olan kanal ve kanaletlerin tarım arazilerine zarar verdiği iddiası var. Evet başkanım, anonsta da duydunuz. Neler söyleyeceksiniz? Bu sıkıntı nedir? Biliyoruz bazı hizmetler gelirken beraberinde sıkıntıları da getirir ama bunun çözüm noktası nedir?
Başlangıçta köy muhtarları olarak bu projeye bizim karşı çıktığımız gibi kamuoyunda bir ortam oluşturuldu, gündemler oluşturuldu. Biz hiçbir zaman için böyle yapılan güzel bir projelere, devletimizin yaptığı projelere kesinlikle karşı hiçbir zaman için çıkmadık, çıkmayız da. Ancak bu projenin başlangıcından itibaren keşke imkanlar olsaydı da o zamanlar yapsaydık. Biz hep bu projenin kapalı sistem yapılması için müracaatlar ettik. Yıllarca dedik ki bu verimli toprakları ziyan etmeyelim. Bu topraklar heba olmasın. Bakın 35 kilometre ana sulama kanalı, ana kanalın geçtiği bölge mesafe 35 kilometre. Yaklaşık 3500 dönüm sulu tarım yapılan araziyi yok ediyor. Şu gördüğünüz üzerinde bulunduğumuz drenaj kanalları, yolu ve kanaletlerin geçtiği giden araziler kesinlikle hesapta yok. Binlerce dönüm şu verimli topraklar, işte görüyorsunuz mahsulleri. Bu verimli topraklar bu sistemle hibe oluyor. Şu üzerinde bulunduğumuz drenaj kanallarımızda ve kanalet ve yollarımızın tapulu arazilerimizden geçişi arazilerimizde %10 kayba neden oluyor. Devletimizin vatandaşının hakkını gasp etmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ki ırmağın sağ tarafındaki köylerimizde bu sulama projesi yapılırken vatandaşın her türlü kaybının karşılığı devletimiz tarafından ödenmiş. Ancak bizim projemizde sadece ana kanalımızın geçtiği yerlerdeki tapulu arazilerdeki istimlaklar ödeniyor. Sulama kanalının, kanaletlerinin ve drenajın geçtiği şu üzerinde bulunduğumuz görüyorsunuz.
Arazilerde, kaybolan arazilerimizde devlet bize herhangi bir şey ödemiyor.
İstimlak yok mu?
Kesinlikle yok. Biz bu proje devam edecek. Bu proje bitecek. Bu sistem belki 15 sene sonra, belki 20 sene sonra kapalı sisteme döneceğini biliyoruz. Kesinlikle dönecek. Ama biz devletimizden bizim kaybolan arazilerimiz gidiyor, eksiliyor %10. Şu göl üzerinde bulunduğumuz drenaj ve yol drenaj kanalet geçişiyle bunun hakkımızın, kaybolan hakkımızın bize, çiftçilerimize ödenmesini ısrarla istiyoruz.
Her 2 günde bir çeltiğe su verilmesi gerekirken 15 günde bir sıra geliyor arkadaşlara ki bu da ülke ekonomisine büyük bir zarardır. Katkı olmadığından. Biz şimdi bu şekil alışılagelmiş bir şeyle çeltik ekmiş değiliz. Yarın bir gün bu konuda bu suyla çeltik ekmeye kalktığımızda çeltik verimlerimiz çok düşecektir.
Evet.
Bu nedenle Fener muhtarımın dediğine katılıyorum. Belki 3-5 sene sonra, belki 10 sene sonra bu kanaletlerin tamamen değişip insanlara yetecek şekilde, çiftçilere yetecek şekilde yapılacağını tahmin ediyorum.
Kapalı sistem yapılacak.
Kapalı sistem yapılacağını tahmin ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Yani kayıplar önlenir diyorsunuz değil mi?
Yani bu şekilde insanlar çok sıkıntı çekeceği şimdiden belli.
Evet.
Bu proje başlandığında 30 yıllık proje bu.
Evet.
30, en azı 30 yıllık proje. 2004'te başladık. Gönüllü, istekli bu köye projeyi bize anlattıkları gibi olmadı tabii.
Evet.
Şöyle olacak, böyle olacak, rahat edeceksiniz. Yaptık. Bu toprak reformu değil, su getirmesi değil, katliam yapıldı. Bafra Ovası'nda büyük bir katliam var. Buyurun, benim Adaköy'ü. Kumsal bir arazi. Kanalatlar geçiyor, yağmur suyundan şimdi göçmeye başladı.
Beklediğiniz gibi olmadı mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Adam, vatandaşın tarlası var, 15 dönüm tarlası var. 992 metrekare yere oluk kanaldan dışarıda kaldı. Tarla drenaj kanalından öbür tarafta. 2B'ymiş. Bu 900 metrekare yere ne yapacak bu vatandaş? Tapulu yeri ya, tapulu yeri ya.
Peki efendim istimlak yok mu?
1956
Parasını ödemiyor mu devlet?
yok, buranın 2B'ymiş. Onun adına geçiyor ama tarım reformuna girdiği yere almıyor bunu. Bu 900 metrekare yere bu vatandaş ne yapacak bunu?
Böyle giderse ne olacak peki muhtarım?
Ne olacak? Vatandaş mağdur olacak. Mağdur oldu zaten, daha çok mağdur olacak.
İstimlak ödenmeyen bu arazilerimizin hakkında biz gerekirse hukuki yola başvuracağız. Mecburen başvurmak zorundayız. Çünkü tapulu arazilerimizden %10 gibi, %8 gibi bir arazi kaybımız oluyor. Karşılığında da hiçbir şey bize ödenmiyor.
Eşitlik ilkesinden yola çıkarak biz böyle bir başvuruda köyler olarak, toplu 18 köy bir belde olarak biz tekrar eğer bu hakkımızı bize geri iade edilmezse hukuki yola başvurmak zorundayız. İnsanlarımız çünkü gerçekten mağdurlar. Üstelik de emsali var. Irmağın sağ tarafındaki köylerimizde bu proje uygulanırken hatta ve hatta vatandaşlarımız ikişer kez istimlak bedeli aldılar. Az buldukları için tekrar itiraz ettiler. İkinci kez istimlak bedeli aldılar devletten. Devletimiz vatandaşına bir yerde farklı, bir yerde farklı davranmaması gerekir.
Evet sevgili izleyenler, Bafra'da gezimiz devam ediyor. Şu anda İkiztepe köyündeyiz. İkiztepe köyü muhtarı var yanımda. Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben İkiztepe Köyü Muhtarı Necati Coşkun.
Efendim şu anda hayırlı uğurlu olsun. İnşallah topraklarınız suya kavuşacak. Neler söyleyeceksiniz? Biraz da sıkıntınız var galiba.
Şu anda eğer bak gördüğümüz yerde.
Evet.
Şimdi şurası açık geçiyor 20 metreden sonrası. Şimdi burası nasıl olacak? Şuradan ayağa kaysa birinin hayvan, ya hayvan da gene can taşıyor ama ya önemli olan insan.
Evet. Evet.
Yani bunun vebalini birileri çekeriz yani.
Evet. Onun için yani baştan hemen çözüme gidilmeli diyorsun değil mi?
Bilmiyorum yani biz yani kesinlikle yani bana her konuda bir yardımcı olsun.
Evet. Evet.
Yazılarımı yazdım, dilekçelerimi gönderdim. Köyden imza topladım, gönderdim.
Evet.
Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne.
Evet muhtarım, şu anda yanımızda Kızılırmak Sulama Birliği Başkanı var. Hemen sıcağı sıcağına da burada kendisine soralım. Sayın Başkanım, bakın köy muhtarımızın bir müzdaripliği var. Yani hizmetten memnun ama gelecekte mal ve can güvenliği açısından sıkıntılar yaşayacağız, vicdan azapları duyacağız diyor. Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Bu konuyla ilgili çözüm yolu yok mu?
Var muhakkak. Necati Muhtarım çok doğru söylüyor. Bugün ben projenin tamamlanmış olduğu bölgelerdeki, köylerimizdeki açık kanallardaki yaşadığımız sıkıntıları birebir muhatap olan ve onlarla mücadele eden bir kişiyim bu birliğin başkanı olarak. Yarın bu sorunlarımıza eğer bu şekilde kalırsa İkiztepe köyümüz de dahil olacaktır. Şimdi bölüm bölüm bu kanalın, U kanalın bölüm bölüm üzerinin kapatılması açık olmasından daha tehlikeli bir durum ortaya çıkartıyor. Bu proje kapalı olarak buradan geçsin, biz de onu rahatlıkla devralalım. Yarın karşılıklı hiçbir sorun yaşamayalım. Ama bu proje bittikten sonra Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüz burayı bize devredecek, işin içinden çekecek, gidecek, çekilecek.
Ama siz yüz yüze burada kalacaksınız.
Bütün sorunlara Kızılırmak Sulama Birliği ile köy muhtarlığımız, vatandaşlarımız, yani mükelleflerimiz, bizim her vatandaşımız bir su kullanıcısı. Hepsi bizim birlikte yaşıyoruz, bir aradayız. Sorunlar da bizi bunaltacak yarın. Onun için Bu konuda İkiztepe muhtarıma son derece destek oluyorum. Bu projenin özellikle İkiztepe köyü içerisindeki bölümünün Örencik köyümüzde örneği olduğu gibi, efendim Yörgüç köyünde olduğu gibi kapalı geçmesini hasreten istiyoruz. Bizi idare eden yönetenlerden de bu konuda duyarlı olmalarını bekliyoruz. Çünkü işte görüyorsunuz ülkemizde bir bölgede bir afet hepimizin yüreğini dağılıyor. Neresinde olursa olsun bir yerde bir genç, bir çocuğun işte yıkıkların altından çıkan bir canın hayata döndürülmesi bizi mutlu ediyor. Ama bir canı kaybettiğimiz zaman üzülüyoruz. Yarın burada da üzüleceğimize ben inanıyorum.
Yani burada canlar yanmasın.
Yanmasın ısrarla istiyoruz. Bugün tedbir alınsın, yarın sıkıntı yaşamayalım.
Evet. Teşekkür ederiz başkanım.
Bu çok şey olmak lazım, duyarlı olmak lazım.
Evet sevgili izleyenler, Verimli Topraklarımız programı Köy TV ekranlarında tüm hızıyla devam ediyor. Ancak başka bir konuya geçmeden önce bir reklamlar diyelim. Tekrar birlikte olacağız efendim.